İçerisinde olduğu, nasıl büyük bir atılımın olduğunu gözlerimizle görmüş olduk. E, bu dostluğumuzu da gittikçe pekişmesi, daha da ileri noktalara varması hakikaten e, hepimizin en büyük mutluluğu ve arzusu. Tabii bu bunda Sayın Başkonsolosum'un çok büyük katkısı var. Bu kardeşliğin gelişmesinde, her seferinde, Erzurum'a her gelişinde, her e, kaynak büyük bir mutluluk. Onun için tekrar hoş geldiniz diyorum. Sizleri burada ağırlamaktan dolayı duyduğumuz mutluluğu ifade ediyorum. Kelimelerle ifade edemeyeceğim o coşkusu, o heyecanı bizleri e, çok ayrı mutlu ediyor. Tabii bu arada iki devlet başkanımızın da kardeşçe birbirlerine sarılmaları, o kucaklaşmaları, o da ayrı bir mutluluk ediyor. Bazı zaman halk çok güzel dost olur, dostlar ilişkiler kurar da başkanı da bu sanki bir e, fidanın iki ayrı kolu gibi e, özveriyle hareket etmeleri, birbirleri kucaklaşmaları, birbirleriyle dertleşmeleri, e, birinin başına bir sıkıntı geldiği zaman hemen onun telefonunu arayarak geçmiş olsun demesi bir sıkıntıda, bir mutlulukta e, paylaşıp o mutluluğu paylaşması, o da ayrı bir heyecan, ayrı bir e, tat diyeyim bizim için. Onun için sizleri e, burada e, ağırlamaktan dolayı, bu topraklarda bulunmanızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Bizi böyle ağırladığınız için ve davet ettiğiniz için. Ee, yani sizin de dediğiniz gibi bizimki, bizim milli liderimiz Haydar Əliyevin dediği kimi dilimiz bir, dilimiz bir, bir millət, iki devlet. Ee, ve Erzurum şəhəri həm də Azərbaycana çox yaxın, Naxçıvana yaxın. Şivəmiz də aynı. Onun için ilk Şuşa ilə kardeş, Türkiye'den kardeş olan şehir de Erzurum. Yani birçok şehirler var da şimdi. Ama ilk Erzurum'la yaptığımız için çok mutluyuz. Ee, sizler de dediği gibi bu şey savaşta da kardeş Türk halkının bize destek olması, bizi destek savaşta desteklemesi bizim o savaşı kazanmamıza en mühim rollardan biri oldu. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz hepsine. Sizler bizim kardeşimizsiniz. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah bu kardeş şehir olduktan sonra da sizleri bekliyoruz. Şuşa'da ağırlamakta mutluluk duyarız.
Görüyoruz, çok mutlu olduk. İnşallah bu mutluluğumuz ilelebet devam edecek. Dünya vardı, var oldukça bu kardeşliğimiz hiç bitmeyecek. Allah kardeşliğimizi daim eylesin. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bakınız, e, kardeş Ülke Azerbaycan'ın devlet başkanının Erzurum'da şahsımıza, kurumumuza verdiği e, beratı görüyorsunuz, madalyayı görüyorsunuz. Baş köşemizde burada saklıyoruz. E, bu konuda da vesile olan değerli başkonsolosumuza ayrıca tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Baş ucumda böyle hep duruyor. Bunu gördükçe de hep can kardeşimiz aklımızdan hiç çıkmıyor.
Video çekemiyoruz başkanım. Cumhurbaşkanlığına gidecekmiş bak.
Cumhurbaşkanlığına gidiyor. Önde sen çek kardeşim. Yok düşme abicim, düşme ya. Siz şeref bu Cumhurbaşkanlığı.
Başkanım.